Merhaba arkadaşlar. Denetim dersinin ikinci ünitesi kapsamında bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuz şu şekilde. Denetçiler finansal tablo düzeyinde belirledikleri önemlilikten, yani ilk önemlilik belirlemesinden hareketle hesap kalanları düzeyinde önemlilik tutarlarını, yani kabul edilebilir yanlışlık tutarlarını belirlerken farklı yaklaşımlar kullanabilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi önemliliğin hesap kalanlarına ve işlem sınıflarına dağıtılmasında kullanılan yaklaşımlardan biri değildir? A. Yargısal yaklaşım. B. Oran yaklaşımı. C. Düzeltme kayıtlarının sayısı. D. Yüzde yaklaşımı. E. Formül yaklaşımı. İlk önemlilik belirlemesi, yani önemlilik eşiğini belirlemesi kısmında bir takım yöntemler kullanır denetçiler. Onun dışında bu belirlemiş oldukları önemlilik eşiklerine göre önemliliği hesap kalanlarına ve işlem sınıflarına dağıtırlar. Tabi bu dağıtım işleminde de bir takım yaklaşımlardan faydalanılır. Bu yaklaşımlardan ilki yargısal yaklaşımdır. Adından da anlaşıldığı gibi bu yaklaşım denetçinin yargısına göre karar vermesine dayanan bir yaklaşımdır. Oran yaklaşımında ise ilk önemlilik belirlemesinin 1/2'si, 1/3'ü gibi bir takım oranlar kullanılır. Bir de düzeltme kayıtlarının sayısı kullanılarak önemli hesap kalanlarına dağıtılması gerçekleştirilebilir. Buna göre son yılların denetimlerinde yapılan düzeltme kayıtlarının sayısı dikkate alınır. Örneğin 5 adet düzeltme kaydı yapılmışsa bu durumda ilk önemlilik belirlemesinin 1/5'i gibi bir oran alınabilir. Bir diğer yaklaşım ise önemli hesap kalanlarına dağıtılmasında formül yaklaşımı. Formül yaklaşımında toplam önemliliğin hesap kalanlarına, hesap büyüklüklerine, hata olasılıklarına göre bazı oranlarda dağıtan formüller kullanılır. Saydığımız yöntemleri toplayacak olursak yargısal yaklaşım, oran yaklaşımı, düzeltme kayıtlarının sayısı ve formül yaklaşımı yöntemleridir. Bu yöntemler kullanılarak önemlilik hesap kalanlarına ve işlem sınıflarına dağıtılır, paylaştırılır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yüzde yaklaşımı. Önemliliğin hesap kalanlarına dağıtılmasında kullanılan böyle bir yaklaşım yoktur. Doğru cevabımız D şıkkı.